Şimdi iki kanal alıcımızı nasıl bağlayacağımızı göstereceğim. Bunun da aynı şekilde 220 volt ve 12 voltta çalışır şekilde olan versiyonları var. 12 voltta giriş olabilir ve 200 çıkışta da istediğimiz şekilde onu bağlayabiliriz. 12 volt veya 220 volt olarak. Burada gördüğünüz gibi 220 volt ilk iki klemens, ikinci uç ortak uç ve diğerleri de birinci çıkış ve ikinci çıkış olarak burada gözüküyor şuradaki etikette. Biz ona göre bağlayacağız. Şimdi klemensimiz burada. Şimdi lambaların bir ucunu, iki ucu var lambalarda. Diğer şu uçlardan biz çıkış 1'e bağlayacağız. Bunu da çıkış 2'ye bağlayacağız. Ve şu kırmızı uçta bağlanan birbirine köprülediğimiz kabloyu da faza bağlayacağız. Bunları şu şekilde ben koyuyorum. Bunu çıkışın birine bağlıyorum. Veya şu şekilde de burada gösterirsek daha iyi anlaşılır. Bunu çıkışı birine bağlıyorum. Aynı zamanda diğer lambayı da diğer çıkışa bağlıyorum. Şimdi lambamız nasıl çalışacaktır? Burada 220 besleme var. Gireceğiz. Şimdi burada ortak uç var. Biz lambanın diğer uçlarını faza bağladık. O faz ucunu buraya direkt vereceğiz. Ve bu ortak uca da nötr vereceğiz. Bu şekilde lambalara 220'nin fazı direkt gidecektir. Ve nötrü de buraya verdiğimizde kumandayla biz bu uçları kısa devreye yaptığımızda manuel switch gibi lambalarımız yanacaktır. Şimdi şu uçlara ben fazı bağlıyorum. Şu şekilde. Ben burada da ayrıyetten faz için kırmızı ve nötr için de kahverengi kablo kullandım. Bir kahverengi kablo daha lazım, ufak bir parça. Onu da alalım şuradan.
Şimdi burada nötrü şuraya köprüleme yapacağım için iki tane kabloyu buraya takıyorum. Şu şekilde bağlayalım. Tabii biz burada biraz acele yaptığımız için klemense kabloları tam istediğimiz gibi bağlayamadık. Siz onları daha sağlıklı şekilde bağlarsınız. Kısa devre olayını önlersiniz. Burada kablo uçları birbirine değmez. Şu şekilde yaptığımızda köprüleme olayını yaptık. Yani nötrü ortak uca vermiş olduk burada. Nötrü ortak uca vermiş olduk. Ve şurada da klemensimiz var. Ucunda da 220 fişi olan bir kablomuz var. Faz ve nötr. Şimdi kırmızı ucu burada faza bağlıyoruz. Ve aynı şekilde lambaya da ortak uç verdiğimiz, köprülediğimiz uçla beraber bu kabloyu faza bağlıyoruz. Şu şekilde faza bağladık. Şimdi diğer nötr ucumuzda şuradaki klemense yazdım. Nötr ucuna bağlıyoruz. Şimdi bağlantımız bu şekilde hazır. Ne yaptık? 220 faz ve nötr uçlarını bağladık. Nötr ucunu buraya köprüledik ve çıkıştan her bir çıkışı lambanın bir ucuna bağladık. Lambanın diğer uçlarını da faza bağladık birbiriyle köprüleyerek. Bu şekilde bağlantımız hazır oldu. Şimdi çalıştırma moduna geliyoruz.